Şimdi beraber valiz hazırlayacağız. Ee, yarın cuma günü okula gitmeyeceğim ve otele gideceğiz. Cumartesi akşam da döneceğiz. Yani bir gün kalacağız. Şimdi beraber valiz hazırlayalım. Ben öncesinde kıyafetlerimi hazırladım. Zaten yani çok fazla şey almadım. Çünkü çok fazla kalmayacağız. Böyle şu kadar falan. Başka ne var? Size de göstereyim neler yanıma alacağımı. Yeni bir elbise aldım bugün. Bugün Özdebir vardı bu arada. Onu da konuşacağız ama ilk önce bir şu valizi halledelim. Sonra hepsini konuşacağız. Elbiseyi çok beğendim. Şöyle buraya fotoğrafını da koyarım. Denediğim fotoğrafı burada görürsünüz. Bu elbiseyi yanıma alacağım. Akşam yemeğini de giyerim diye düşünüyorum. Hmm, işte birkaç tane crop koyalım bunu da. Şort etek, çiçekli. Zaten bir gün kalacağım için bunlar bile çok fazla. Bir de üşürüm diye bir tane de uzun kollu. Ve bu kadar. <laughs> Evet, valizim bitti. Yarın sabah giyeceklerimi de şöyle buraya koyarım. Ee, sabah dokuzda evden çıkacağız. dokuzda evden çıkacağımız için ben erken kalkıp biraz ders çalışmak istiyorum. Ee, otelde de çalışacağım. Çalışmam gerekiyor çünkü. Çalışmama şansım yok. Şimdi de e, alacağım kitapları da göstereyim size. Şunu da koyalım. Şimdi gelin çantamızı hazırlayalım. Okul çantamızı. Her günü okul kursum var. Okul kursum olduğu için e, bir tane T Y T fizik alacağım. Buradan gaz basıncını ve kaldırma kuvvetindeki bütün soruları bitirmem gerekiyor. O yüzden bunu kesinlikle alıyorum. E, iki hafta sonra sınavlarım başladığı için A Y T fizik çalışmam lazım. Fizik için elimde işte şu fasiküllerden var. Aydın'ın. Bunu çözeceğim. Bir de e, Nihat Bilgin'in de fasikülü var. Bunu da çözmek istiyorum. O yüzden bunu da kesinlikle almam gerekiyor. Türkçe konusunda kararsızım. Çok fazla Türkçe çözeceğimi düşünmüyorum bir günde. O yüzden sadece paragraf alacağım. Paragraf çözerim e, oteldeyken. Son olarak da A Y T kimya. Bunun fasikülünü de almam gerekiyor. Elektrokimyasını da onu da çözmem şart. Çünkü elektrokimyada neredeyse hiçbir şey daha çözmedim. Ve benim acilen on ikinci sınıfa ağırlık vermem gerekiyor sınavlar öncesinde. Bir de A Y T matematik almam da gerekiyor. A Y T matematikte çözmem lazım. Biraz daha on ikinci sınıf ağırlık vermek istiyorum sınav haftasına gireceğimiz için. Saat biraz geç oldu. Yarın konuşsak sanırım daha iyi olabilir. Ee, ben birazdan yatacağım çünkü. Yarın konuşacağımız bir sürü şey var. Öncelikle Özdebir konuşacağız. Yaptığım şeyleri konuşacağız. Size iyi geceler.
Saat dört oldu. Kaçta geldik? dokuz buçuk gibi falan biz artık buradaydık. ona doğru. Ee, havuza girdim, denize girdim. Sonra işte bir şeyler yaptım, yemek yedim. Şimdi odadayım, duş aldım, saçlarım da kurudu. Ders çalışacağım. Ee, buraya kitaplarımı da getirmiştim zaten, size de göstermiştim. Birazdan oda turunu da çekerim size. Burada makyaj masası gibi bir şey var. Ben onu şimdi orada ders çalışacağım. Ben nedense biraz üşüdüm. Hava aslında soğuk değil ama üşüdüğümü <laughs> hissettim. O yüzden uzun kollu bir şey giydim.
Kağıdı elinde benle beraber yürüdüğün sürece hiçbir sıkıntı çekmeyeceksin. Tamam mı?
Arkadaşlar problem çalışmamı bitirdim. Ee, zaten size de hepsini gösterdim. Umarım şu an kamerayı güzel koymuşumdur. Arkası da biraz dağınık, kusura bakmayın. Ee, Akıl Fikir Mektebi'nin bu problemlerini çözdüğümü görmüşsünüzdür. Hatta yazın ben bu kitabı yarısından fazlasını bitirdim. Hep şey derlerdi, on ikinci sınıfa geçince problem paragrafı aksatıyorsunuz. O yüzden yazın mutlaka yapın. Ben inanmıyordum ama gerçekten de öyle oluyormuş.
on ikinci sınıfta doğru düzgün problem hiç çözmedim diyebilirim. Paragraf yine birkaç kere denedim ama o da çok aksadı ve bu rutinler aslında çok önemli ve sınava kadar azar azar yapılıp başarılı olunabilen rutinler bence. Artık videolarımın yorumlarına, kişisel hesabıma hep e, paragraf problem yine denmeye başladım. Bunun için size yine daha önce bahsettiğim K O S serisinden bahsetmeye karar verdim. Problemleri ben bununla hallediyorum çünkü e, video konseptinde iki kısımdan oluşuyor. E, bu kitabı tercih etmemin sebebini açıklayayım. Çünkü iki kısımdan oluşuyor. Önce benden dinle kısmı var. Burada gördüğünüz gibi. E, sonra da birkaç sorudan oluşan şimdi sen çöz kısmı var. E, şimdi sen çöz kısmında örnek sorulara benzer ama daha farklı ve daha zorlayıcı seviyede soruları var. Böyle adım adım videoları takip edip gidiyorsunuz. Aslında online dershane sisteminden farklı değil. Fiyatı gerçekten bence makul bir fiyat ve özellikle problemlerini almanızı tavsiye ederim. Ben yanında bir de permütasyon, kombinasyon ve olasılığı da getirdim. Sayıları bitirmiştim ben yazın. Ee, bu ikisini bitirmeye çalışacağım. Şimdi permütasyon zaten çok zorlanılan bir konu. Onu kesinlikle bu seriden halletmeyi düşünüyorum. Çünkü zor bir konu. Kafa karıştırıcı soru tipleri oluyor. Konu anlatımına kesinlikle ihtiyaç olan bir şey. Şuna eminim ki çoğunuz benim gibi bu rutini artık aksatıyor. Çünkü okuldan geç geliyoruz, bazılarımız dershaneye gidiyor, dersi olan oluyor. Problem paragrafı bazen vakit ayrılmıyor ama ben bugünden sonra, bugün günlerden ne biliyor musunuz? yirmi iki Ekim <laughs> Cuma gününden itibaren gerçekten bu rutini aksatmayacağım. Yazınki videolarımı izlediyseniz bu kitaptan çok fazla bahsettim. Çok fazla videomda gösterdim. Hep problem için bunu çözüyordum. O yüzden bu kitabı bitirmek istiyorum. Eğer siz de K O S serisini denemek isterseniz aşağıda linkini bırakırım. Oradan da bu kitaplara ulaşabilirsiniz. Eksik olduğunuz konunun setini de satın alabilirsiniz. Direkt T Y T matematik setine de bakabilirsiniz. Ama K O S serisine bir şans vermenizi tavsiye ederim. Çünkü ben şu ana kadar gerçekten çok faydasını gördüm ve sizin de bundan faydalanmanızı çok isterim. Bir de bu kadar <laughs> problem paragraf demişken üç dört beşin de paragrafını çözeceğim. Sonra A Y T kimya yapmam gerekiyor. T Y T fizik, en sonunda A Y T matematik. Ee, kendimi bugüne sınırlandırmak istemiyorum. Yani bugün hepsini bitirmek zorunda değilim. Ders çalışmaya devam edelim. Hava kararacak yoksa. Buradaki ışığı açtım konuşurken e, <laughs> karanlık olmasın diye. Yoksa karanlık duruyor. Işıkla daha iyi. <laughs> Yemeğe hazırlanmaya geldim. Hazır burada ışık da güzel geldi bir gözüme. Kapıyı kapatayım. Evet. Ee, öncelikle dün günlerden perşembe günüydü. Ses nasıl geliyor şu an gerçekten bilmiyorum. Ee, ÖZDEBİR sınavı vardı. ÖZDEBİR sınavından bahsetmek istiyorum biraz. Benim güzel geçti. yetmiş üstü bekliyorum yani. yetmiş üstü bence gelir. Yani gelmeli. <laughs> Ama ben yani yetiştiremedim sınavı. Matematikte yirmi dokuz otuz tane falan işaretleyebildim. Daha fazla işaretleyemedim. Sürem yetmedi. Zaten ben hani matematiğe geçtiğimde birkaç soru yaptım ve dediler ki otuz beş dakika var. otuz beş kırk dakika var. Ben bir panik oldum. E, dedim bu sınav yetişmeyecek ki yetişmedi. Sanırım Türkçe'de yine çok fazla zaman harcadım. Türkçe esasında çok zor değildi ama nedense ben iki şık arasında çok kaldım. E, sosyal, coğrafyada hiçbir şey yapamadım. Coğrafya bence çok bilgiydi ve ben hiç coğrafya çalışmadım biliyorsunuz zaten. Tarihte yaptım bir şeyler. Genelde bir iki üçleri işaretledim çünkü <laughs> genelde onlar doğru olur diye düşündüm. Ee, felsefe, felsefe de yani iyi yaptığımı düşünüyorum. Sadece bazılarında işte bilgi vardı. Bilgi yapamadım. Bir de ekstra beş felsefe çözüyorum ben. Onları da yaptım bir şeyler. Matematik dediğim gibi kolaydı. Ama geometrilerini <laughs> göremedim bile. Fen de aslında güzel geçti diyebilirim. Şu ana kadar arkadaşlarımla konuşuyorum ve bir sıkıntı yok gibi. Yani fen bence çok zor değildi. Ama şimdi böyle deyip sonra <laughs> çok yanlışım çıkar. Onu da bilemiyorum. Ee, Salı günü okunacakmış bizim Özdebirler. A Y T'sini olmadık. T Y T'sini olduk sadece. Siz de Özdebir'e girdiyseniz nasıldı? Yorumlara bunu bekliyorum. Hangi derslerde zorlandığınızı siz de belirtirseniz çok mutlu olurum.